Gündem Beşiktaş'tan siyah beyaz ekibe gönül veren taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Derken de şöyle bir ekranı düzelteyim arkadaşlar. Bu saatlerde genelde program yapmam fakat futbol zamanı, transfer zamanı, havalar sıcak ve her şey hızlıca gelişmeye başladığı bugünlerde tabii ki gelişme oldukça bizler de sizlerin karşısında olmaya çalışıyoruz. Özellikle Beşiktaş'a yakın markajı almış bir kişi olarak, bir gazeteci olarak daha doğrusu transferlerini bugünlerde daha fazla takip etmeye başladım arkadaşlar. Temel sebebi de şu, geçen sezon devre arasından sonra Beşiktaş'ın yeni sezonda iyi işler yapacağını, hatta zirvenin ortağı olacağını, zirveyi de bırakmayacağını düşünen gazetecilerden bir kişiydim futboldan anladığım kadarıyla. Ama sezon başı itibariyle Beşiktaş yönetimi taraftarların ve teknik direktör Şenol Güneş'in isteklerine karşılık verecek transferleri yapamamıştı. Sonrasında böyle düşünceler, olumsuzluklar bürünmüştü. Ancak değişen şeyler oldu. Özellikle transferin son günlerine girildiği bu zaman diliminde Beşiktaş atağa kalktı. Birkaç transferi peş peşe yaptı. Ancak bu transferler içinde Chamberlain'i eleştirenlerden biriyim. Beşiktaş yönetimi sakat bir transfer yaptı arkadaşlar. Üzülerek bunu belirteyim. Umarım Beşiktaş'ta oynar, umarım sakatlanmaz ve bu gidişatta Beşiktaş'a yararlı olur. Umarım diyorum ama işte sakat gelen futbolcular daha sonraki zaman diliminde ki elinde bir Ghezzal vardı. Hani oyuncu sakat gelmedi. Bakın bunu da düzelteyim, yanlış cümle kurmayayım. Fakat sakatlık geçmişi oldukça parlak olan bir futbolcu olduğundan dolayı temkinli yaklaşıyorum ki bu tür transferlerden uzak durulmasını düşünenlerden biriyim. Biraz da laf uzatıyorum arkadaşlar. Hazırda ekran karşısına geçmişken birkaç cümle de etmek istiyorum Beşiktaş'la ilgili. Fakat çok transfer haberlerini verdik. Sitem ediyorsunuz. Diyorsunuz ki gazete haberleri okuyorsunuz diye. Zaten o gazetenin haberlerini yapan bizleriz arkadaşlar. Yani gazete haberlerini servis ettiğimizden dolayı bir de kendi kanalımızda servis etmeye çalışıyoruz. Evet, Beşiktaş gerçekten iddialı bir kadro kurdu mu? Bu soruyu sorabilirsiniz. Bana kalırsa evet ama değil aynı zamanda. Evet diyorum, Beşiktaş'ın teknik direktörüne güvenerek evet diyorum. Hayır diyorum, oyuncuları biraz daha görmemiz gerektiğinden dolayı. Şimdi ligin en hazır takımı olarak sorarsanız ben Fenerbahçe diyorum. Ama Beşiktaş öyle isimler üzerine yoğunlaşmış durumdaydı ki artık o isimlerin hangisi gelir hangisi gelmez dedikten sonra hani o bir kara kartlarla ilgili daha farklı cümleler kurabiliriz demiştim. Şimdi o isimlerden bir tanesi geliyor arkadaşlar. Bu, bu müjdeli haberi vermek için bu saatte ekran karşısına geçtim. Ekran dediğimde telefonumun karşısına geçtim arkadaşlar. Evet, Beşiktaş'ta işler değişecek. Bakın o kara bulutlar tamamıyla dağılacak şekilde bir transfer gerçekleşiyor.
Ve aynı şekilde bu haberi ilk servis eden bendim. Ve aynı şekilde Beşiktaşlı gazeteci dostlarımdan azar işiten de bendim. Ve aynı şekilde hani ilk servis ettiğimden dolayı inanmadıklarını dile getirdim. Evet, Beşiktaş için güzel olur ama hayal transfer, sen de hayal satıyorsun diye tepkileriyle karşılaşmıştım. Fakat ben de bir tecrübe sahibiyim arkadaşlar. Yılların futbolun içine geçti. Defalarca maç anlattım. Futbolcularla bir arada oldum. Bu ortamları gayet iyi bilen bir kişi olarak, Şenol Güneş'te tanıyan bir kişi olarak taşları üst üste koyduğum zaman hani o yapboz diyorsunuz ya, bunlarla oynadığım zaman Beşiktaş'ın adresinin kime çıktığını fark ettim ve üzerinde durmaya başladım. Daha sonrasında Arabistan basınını sıkı markajı altına aldım. Bilhassa bu transfer için markajı altına aldım ve Beşiktaş'taki gelişmeleri artık gazeteci dostlarımı bir kenara koyup, ki onlar inanmıyorlardı, ben siyah beyazlı ekibin en yetkin isimlerinin dostlarıyla irtibata geçmeye başladım. Yani bir idareci dostumuz var, iki, üç diyebilirsiniz ama onlardan da yeterli bilgi alınamıyor. Sadece düz cevap olarak Beşiktaşlılar merak etmesin, gereken takviyeler yapılacak. İşte bu klasik söylemlerin ötesine geçmiyorlar. Fakat kulislerde gelen haberler kulağımıza geliyor ve tabii iyi de kulağınız olması lazım. Orada da bir iyi bir ayağınız olması gerekiyor. Şimdi Beşiktaş özellikle Galatasaray'ın devreye girmesiyle beraber bir anda coştu ve dedi ki biz bu oyuncuyu Galatasaray'a veya Fenerbahçe'ye kaptırırsak şampiyonluktan bahsedemeyiz. Yani açık şekilde bu şekilde düşündükleri için devreye girmek zorunda kaldı Pinti Beşiktaş yönetimi diyebilirsiniz arkadaşlar. Yani Pinti diyorum, işte bu son günlerde hani uygun rakamlara transferler yapılır ama Beşiktaş yönetimine bakıyorsunuz pek de uygun transferler yapmıyor. Yine de maliyeti yüksek oyuncuları getiriyor. Ama bu diğer taraftan bakıyorsunuz ki bunu daha erken de yapabilirdi. Ama şöyle de yorumlayabiliriz arkadaşlar. Mesela maliyetini dört milyon avro vermiş olduğu bir futbolcu belki bundan bir ay önce yedi sekiz milyon avro civarındaydı. Buna da bir şey söyleyemeyiz. Ama gelelim şimdiki mevcut transferlerle beraber Beşiktaş yol alabilir mi? Tabii ki alır. Tabii ki Beşiktaş'ın her şeyden önce sağlam bir omuriliği var. Ama unutmamak lazım ki iki önemli ismini de kaybetti ilk on birinden. Ve onların yerini de tamamlaması gerekiyor. Bir stoper, bir de on numara alması gerekiyor. on numara alırken de sekizde oynayabilen bir on numara olması gerekiyor. Stoperin adını veriyorum. Bir kenara not edin. Sekerse gelip hesabını benden sonra arkadaşlar. Brezilyalı stoper Nino'dan bahsediyorum. yedi milyon avro Beşiktaş bu transfer için Cebinden çıkaracak. Çünkü başka çaresi kalmadı. Şimdi Nino transferi neye endeksli olarak da gelişiyor? Hemen bu bilgileri geleyim. Şimdi Beşiktaşlı taraftarlar artık odunu ateşe veriyor arkadaşlar. Yani ateşe haberi odun atıyorlar. Ortalık yandı, bitti, kül oldu desek yeridir. İlle de Talisca, başka bir isim de yok ortada. Ki bu Talisca haberini gerçekten keyifle veriyorum. Yani zevkli bir Beşiktaş izlemek istiyorum. İddialı pozisyonda görmek istiyorum. Bir çekişme içerisinde geçen Türk futbolundan keyif almak adına takımların kurmuş oldukları iskeletini eksik bırakmamalarını istiyorum ki Talisca'da Beşiktaş için biçilmiş kaftan olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi böyle bir ismi Kara Kartal kadrosuna katacak. Katacağından zaten bahsettiğim için oklar üzerime dönmüştü ve şimdi bu konuda şu anda iki idareci artı ve transferden sorumlu ki sorumlu kişi de Arabistan'da bu transferi bitirmeye gittiler arkadaşlar. Peki bu noktaya nasıl geldi? Transferler bugünlerde hızlıca gelişir. Bu gayet doğal bir şey. Ancak Talisca ile ilgili gitti gidiyor, Beşiktaş'ta konuşuyorlar, anlaştı anlaşıyorlar. Arada Galatasaray var. Arabistan basını servis etti haberler bunlar. Galatasaray derken başka bir Türk takımı da var ve bu konuda Al Nassr'ın gitgeller yaşadığını servis etmişlerdi. Hatta Barcelona'ya dair teklif ettiklerinden dolayı ben size bu oyuncuyu gözden çıkardılar ki teklif ediyorlar haberini de servis etmiştim. Şimdi gelinen süreç içerisinde Beşiktaş taraftarı dedim ya, ateşe odun attıkça, ya bu ne demek oluyor? Sosyal medya hesabından Talisca'nın hesabını hacklediler desem yeridir. Şimdi bu konuda ilerlemeler kaydedildi. Beşiktaş taraftarları bu şekilde çalışırken tabii ki yönetim kurulu da yerinde oturamazdı. Onların da bir şey yapması gerekiyordu. Ve iki iş adamı bu konuda Beşiktaş'a sponsor oluyorlar. Biri Hasan Arat, diğer ismi henüz öğrenemedim. Çok da üzerinde durmadım işin doğrusu. Ve bu transferi bitirmek için şu an itibariyle Arabistan'a giden iki Beşiktaşlı yönetici olduğunu söyledim. Yani yarın bu isim veya gece yarısı açıklanacak. Buna hazırlıklı olun. Ve transferden sorumlu olan Enis Ulusoy, Emre Koca da Arabistan'da, diğer ismi öğrenemedim ama ikinci bir idarecinin de gittiği bilgisine ulaştım. Şimdi transfer bu noktaya gelmesinin bir sebebi de bugün Talisca'nın formasını giydiği Al Nassr takımının, yani o milyarlık takımın, milyar dolarlık takımın, abartılı olarak da söylüyor olabilirim, kaybetmesinden kaynaklandı ve taraftarları da Talisca'ya karşı, ki geçen sezonda yaşanmış olan bir durumdu, yüklendiler. Yüklenince de Talisca yine el kol hareketi yaparak sahadan ayrılmış. Yani taraftarlarla arası iyice gerildi. Gergindi, daha da gerildi ve bu durum karşısında Al Nassr oyuncuyu zaten gözden çıkarmıştı. İyice gözden çıkarınca Beşiktaş'a haber gönderdi. Oyuncu sizi istiyor, gelin görüşelim diye. Şimdi bakın burada ne demiştim?
Talisca'nın tavrı çok önemli. Talisca derse ki ben Beşiktaş'tan başka takımda oynamam. Yani Türkiye için söylüyorum bunu. O zaman Beşiktaş'tan başka takımlarda satılmaz arkadaşlar. Ama oynarım demiş olsaydı Galatasaray işi bitirmişti. Bundan bahsedeyim. Ve gelinen noktada şu anda biraz evvel de ifade ettiğim gibi Beşiktaşlı iki idareci ve Enis Ulusoy ile birlikte Arabistan'a gittiler ve bu transferi bitirerek oyuncuyu alarak İstanbul'a gelecekler arkadaşlar. Ve bu saatten sonra bu transferin gerçekleşmesinin hemen akabinde bir de stoper alıyorlar. O da Nini oluyor dediğim gibi ve daha farklı bir Beşiktaş'tan bahsetmeye başlayacağımızı altını çizerek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.